Pazar aylakçıyım. Başka işim yok. Bisikletle arılarımın yanına gidiyorum. Yaklaşık yarım saat bir yolum var. Evet, şehri çıktım. Akçay'ı geçtik. Kılcan, Gücer. Oradan Bozkuş. Bugün arılara bir şey yapmayacağım. Sadece öyle bir göz gezdireceğim. Dün bakımını yapmıştım. Evet. Gücer köyünün hizasına geldik. Buradan sağa gireceğiz artık Bozkuş'a. Düz devam edersek Mesudiye, Karacahisar tarafı. Evet. Sürüyorlar. Buralar sürülmüş. Hazırlıyor herkes. Merhaba. Sılajlık mısır. Karşı taraf yeşil alan. Köye giriş yaptık. Meşhur Bozkuş kazları. Benim arılar şu tarafa doğru. Yolu dolaşıp oraya öyle gideceğim şimdi. Çocukluğumuz, gençliğimiz bu çayırda geçti. Selamünaleyküm. Evet. Köyümüzün en eski çeşmelerinden bir tanesi. İlkokulda resmini yapmıştım bu çeşmenin. Şu ileride 3. 4. sırada evde mavi olan. Benim çocukluğumda yaşadığım ev.
Rüzgardan sesim geliyor mu düzgün bilmiyorum ama kapatıyorum artık. Evet, burada bizim bulunduğumuz çayır. Tam 30 dakikada geldim evden. Burası da benim arım. Evet. Geldik.